Selam arkadaşlar, ben Mehmet Özkan. Kanalıma hoş geldiniz. YouTube'da ilk projem, ilk videom. Bazı aksaklıklarımız olabilir, eksiklerimiz çok. Fakat devamı gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteğinizi bekliyorum. Lütfen abone olun.
Evet arkadaşlar, şimdi Bulgaristan'dan cümleten merhabalar. Biz burada Oktay, Talat ve e, ben Mehmet Ay. E, Varbitsa'dayız hep birlikte. E, şimdi gördüğünüz gibi biz burada ormanın içerisinde, yani Bulgaristan'da söyledikleri gibi Balkan'ın içerisindeyiz. E, arabayla geziyoruz. E, siz bu görüntüye neler vermezdiniz değil mi? E, biz her gün buradayız. Bu görüntüyle birlikteyiz. Hem burada para kazanıp aynı zamanda bu görüntünün içerisinde kalmaya çalışıyoruz. Ee, gerçekten herkese günübirlik sadece burada arabayla gezmesini tavsiye ediyorum. Yaşamak anlamında fazla bir şey söylemiyorum ama en azından arabanızla şu yollarda bir yol yapmanızı isterim. Tamam, karlı, kar yağıyor. Ee, tabii ki yollar tehlikeli ama inanılmaz güzel. Manzara mükemmel. Varbitsa.
Videoyu gönderen Mehmet Ay kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Videoların devamını bekliyorum. Buradan Bulgaristan'a selam gönderiyorum. Teşekkürler Mehmet Ay.